Aynı anda kola içip Mentos yersen ne olur? Bir iğneyi mıknatısa sürtersen ne gerçekleşir ve poker dağıtırken tüm asları kendi eline nasıl alırsın? Hadi başlayalım. Eğer kolayı içip ardından Mentos yutsaydın reaksiyonun göğsünü parlatacağını düşünebilirdin. Ama patlama sadece gazın dar bir alanda hızla birikmesiyle olur. Miden ise böyle bir reaksiyon için fazla geniştir. Üstelik kolayı içtiğinde gazın büyük bir kısmı zaten dışarı çıkar. Bunun yerine karışım köpürür, midenin içini doldurur, mide genişleyen köpüğü tutmak için ağrılı biçimde gerilir ve sonunda baskıyı azaltmak için seni kusturur. Gelelim ikinciye. Bir iğneyi mıknatısta yaklaşık 50 kez sürt. Bu mıknatısın parçacıklarını iğneye aktarır. Sonra bir kağıt parçası bul, iğneyi üstüne koy, kağıdı dikkatlice su dolu bir kaba yerleştir. Serbestçe yüzdüğünden emin ol. İğne kendi kendine yavaşça dönmeye başlar. Çünkü dünyanın kuzeyden güneye uzanan güçlü bir manyetik alanı vardır. Manyetize olmuş bu alana tepki verir. Görünmez çizgiler boyunca hizalanır ve kuzeyi gösterir. Yani el yapımı bir pusula oluşturmuş olursun. Sonuncusu, desteği tam ortadan ikiye ayır. Yarımı parmaklarınla birbirine bastır. Sonra dikkatlice iki tarafı birbirinden ayır. Ta ki kartlar birbirine geçene kadar. Bu sayede kartlar sırasıyla karışır. Bir sol yağından bir sağ yağından, sonuçta kartlar mükemmel şekilde karışmış olur. Eğer başta 4 as en üstte ise bu işlemi iki kez yaparsan aslar birbirine tam 4 kart aralıklarla dizilir. Yani 4 kişiyle poker oynarken tüm aslar senin eline geçmiş.